Sakarya'nın Akyazı ilçesi Küçücek Mahallesi'nde gece saatlerinde yaşanan olayda Turhan Kılıçkan ile damadı arasında henüz belirlenemeyen bir sebepten tartışma çıktı. Kavgaya dönüşen tartışmada Kılıçkan'ın silahından çıkan üç kurşun damadının bacağına isabet etti. Yaralı damat ise kayınpederi Kılıçkan'ı yaklaşık on beş bıçak darbesiyle ağır yaraladı. Kavgayı ayırmak istediği esnada yaralanan K G ile kayınpeder Kılıçkan ve damadı hastaneye kaldırıldı. Kılıçkan burada yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamayarak hayatını kaybetti. Kayınpederi tarafından silahla vurulan damat ile kavgayı ayırmak istediği esnada yaralanan K G'nin ise hastanedeki tedavileri devam ediyor. Silahla vurarak yaraladığı damadının bıçak darbeleriyle hayatını kaybeden Turhan Kılıçkan, Karapürçek Merkez Camii'nde ikindi namazına mütakip kılınan cenaze namazının ardından son yolculuğuna uğurlandı.
Olduğu için Allah rızası için. El Fatiha.
Değişmeyin. Buraya aşağı inelim ondan sonra. Arkadaşlar yavaş yavaş.
Ne zaman dönüyorsun?